Anneciğim indir kediyi. Ver kediyi. Oh. <laughs> Atma atma, ver o da yesin. Ver. Bak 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 bak, emiyor o da. Al aşkım, al al al. Bak bakalım sevecek mi?
Anne.
Aa, sevmedi galiba.
Ne var o?
Balığını yemek istiyor.
Kutusunda ne var?
Balık var.
Balık değil anne.
Balık.
Ot.
Ot değil o, balık. Hani kedinin ipi nerede? Kedinin ipi nerede?
Ay, ay oynatıyorduk ya.
Aa bakalım. Musa ile biz sokakta kedi bulduk, eve getirdik. Değil mi anneciğim? Oynayacağız şimdi biz onunla. Gel. Adını da Fıstık koyduk. Al bakalım Fıstık. Bak ayağınla oynamak istiyor. Ayağını uzat anneciğim. Ayağını uzat. Ayağını uzat. Geliyor geliyor, yakalayacak ayağını.
Gitsene.
Aa, vurmadan güzel güzel seveceksin sen onu. <laughs>
Ezecek ya.
Gel. Gel Fıstık. Gel aşkım gel.
Tırnaklı. Tırnaklı.
Anne bunun ipi nerede? Oynuyordunuz ya. Balığından yemek istiyormuş. Ya şeker mi yiyeceksin?
Yemek.
He?
İttireyim mi? İttireyim mi? İttireyim ben de ittireyim mi?
Korkar. Korkar anneciğim. <laughs> Nereye gitti? Masanın altına gitmiş. Aa burada.
Yemekçi aşağı aşağı gidiyor. Yemek gidiyor.
Bak Musa senin mamanı elliyor. Elleme anneciğim.
Ellemiyorum. Bunu da elliyorum.
Tamam al kedini, kedini al. Al yuvasına koyalım.
Kedi. Anne ben alamıyorum ama.
Niye korkuyor musun?
Anne. Anne o koşuyor.
Gel. <laughs> Koşuyor mu? Bak şekeri almak istiyor.
Şu.
Gel aşkım gel. Musa'nın kucağına git ama birazcık da. Hep benim kucağıma geliyorsun.
Kendi çıkar. <laughs> Yemek.
Ay çıkmış mı bu ya?
Anne bunu yemeye çalışıyor.
Karton yenmez, senin balığın var.
<laughs> Yakalıyordu. Anne.
Hani onun ipi nerede? İpiyle oynatalım onu. Aa arabasına gel. Gel onu arabasına koyalım buraya.
At.
Al arabasını.
At araba.
Gel.
Bak bu.
Gel Fıstık gel. Pis, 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 gel. Gel pis, pis, pis.
Önce buraya bir lazım mı?
Bak geliyor geliyor. Gel pis, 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 pis.
Ni, ni, ni,
Fıstık oyuncağımla elleme diyor. Bak sana gel.
ni, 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 ni,
Gel.
Korktu galiba. Üstünden geçer, ezilir. Geri gel, geri gel. Geri gel.
Öne gel, öne.
Gel bak, ona bir şey bulalım, verelim, belki gelmek ister. Ne versek acaba ya? Ne yer bu acaba Musa? Ne yersin sen?
Çilek.
Çilek mi? Kediler çilek yer mi ya?
<laughs> At.
Gel. Gel gel gel.
At yer.
Gel aşkım gel.
At yer.
Ya sen niye oraya gizlendin? Gel.
Ama ben açtım kapıyı.
Gel. Gel. Çok yorulmuş galiba. Musa bu gelmek istemiyor. Dinlenmek istiyor.
Gel. Gel bebeğim. Nik, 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 nik. Anne bak ne yapıyor bak. Nik.
Bin üstüne hadi aşkım. Fıstık bin. Bin buraya bin hadi gel. Gel. Gelmek istemiyor.
Oynatıyor. Kamyonetin şeyini çıkarıyoruz anne.